Gel. Seni bacak.
Hülya abla.
Külahva. Sen keseceğim öyle. Seni de bıyıklarını çekeceğim. Bıyıklarını alacağım. Bıyıklarını açığını atacağım. Çünkü sen çok temiz olmamışsın, yıkanmamışsın. Sen evine gitmemişsin. Sen çünkü teyzemi kesmişsin öyle. Hı hı, dövmüşsün sen bunu. Niye dövdün sen bunu? Bana mı gözüküyor? Bana mı gözüküyor?
Benim teyzemi niye dövdün? Teyzem ağlıyor de.
Teyzem abi, niye dövdün onu? Kapat gözünü, seni döveceğim, başıma kıracaktım.
Bir daha benim teyzemi dövme Hülya abla de.
Gülüyor ama teyzemi dövme bir daha.
Ben gelirsem buraya seni döveyim de.
Ama ben gelirsem sana yanına döverim.
Görüşürüz, bay bay de.
Bye bye. Görüşürüz. Kapat.